Geldiğinde bana haber vereceksin değil mi?
Veririm veririm. Kapıyı 3 kere tıklatırım, tamam mı?
3-5'ten fazla mıydı?
Hayır. Hayır kızım, hayır. Hayır. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? 5. Ha. Hadi. Hadi içeri.
Sedalus, şimdi ne olacak?
Sen merak etme. Her şeyi halledeceğim ben. Her şeyi yoluna koyacağım.
Hero, Hero. Ben şimdi alışverişe gidiyorum. Sen kızla içeride yalnız kalacaksın. Dikkatli ol. Pazarda bir sürü işim var.
Histeryumcuğum.
Gene ne var?
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Şu iksir defterini birazcık bana ödünç verir misin?
Yo, yo, o defteri hiç kimselere veremem. Katiyen, katiyen. Kuşçu, kuşçu, insülinlerin var mı bugün?
İşte Histeryum'un iksir defteri. Bunun içinde neler vardır neler vardır. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz bunun içinde. Uyku iksiri, daha iyisi yalancı ölüm iksiri. Bir şarap çanağının içine 2 damla damlattığınız zaman adamın nefesi kesilir. Ölü gibi uzanır. 24 saat ölü zannedersiniz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kızın şarabına 2 damla damlatacağım. Daha sonra diyeceğim ki Likus'a, kız öldü. Hiro'ya ver, nehre atsın. Sonra onlar sandalla uzaklara, bense dağlara. E sizler de evinize canım. Allah Allah. Ama ben bir şey unuttum. Ben okuma yazma bilmem ki. Ha! Hiro! Hiro! Hiro çabuk gel bakayım. Hiro! Ne yazıyor burada, oku.
Ya şimdi sırası mı canım?
Tabii, tabii sırası mı? Bakılırsa. Ha. Oku oku, ne yazıyor?
Kabız iksirim, ateş iksirim, derin uyku iksiri,
Onu geç. Onu da geç. Derin uyku. Ha, onun tarifi neymiş onu bana söyle bakalım.
yılan balığı gözü, salyangoz kalbi, bir çanak katır teri.
Onu bulması kolay. Ha, onu da bulması kolay. Katır teri mi? Yahu ben bu soğukta katır terini nereden bulacağım?
Kim için hazırlıyorsun bunu?
Kız için hazırlıyorum. Kıza içireceğiz. 24 saat ölü gibi olacak. Sen de onu alıp kaçıracaksın.
Peki ya bulamazsan?
Merak etme, bulurum. Sen hiç merak etme. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Limana gideceksin. Orada sandalcıya 15 altın vereceksin. Ve beklemesini söyleyeceksin. Hadi bakalım.
Çok heyecanlı.
Ya çok heyecanlı. Bir de bana sor. İşin yoksa bu soğukta katır teri ara canım şimdi.
Sedalus! Sedalus! Nerede o kaytırıcı musibet? Bunu alıp heykeltıraşa götürmesi lazım. Karım duymasın. Az önce yolda giderken düşürdüm de memelerinden biri koptu. Çaktırmadan yapıştırmam lazım. Histeryum bulayım. Belki o halleder.
Geldin mi efendim? Saatlerdir seni bekliyorum. Al götür beni. Artık tamamen seninim. Al götür beni.
Bana mı dedin?
Hadi al götür beni. Artık tamamen seninim. Bütün vücudum senin malın. Saçımın telinden ayağımın tırnağına kadar hepsi senin. Hadi söyle. Bütün vücudun benim malım de.
Bütün vücudun benim malım.
Öyleyse al beni. İstersen burada, istersen sokak ortasında senin olayım. Ne yani? İstediğin de bu değil mi?
Yani tam olarak değil diyemem ama.
Yalnız sana söylemem gereken bir şey var.
Söyle yavrucuğum.
Bütün vücudum senin olabilir. Vücudumun her azası her an emrine amadedir. Ah ama kalbim, o her zaman bir başkasına ait olacaktır.
Aman canım, her zaman her şeye sahip olunmaz ya.
<laughs> Şurada iki sokak ötede buram buram terleyen bir katır görmez miyim? Hemen doldurdum içini.
Sedalos geldi, geldi.
Aa!
Sakın nerede kaldığımızı unutma.
Aa! Efendim, geldiniz mi?
Evet.
Aa, çabuk döndünüz.
Evet, belli. Kimin nesi bu?
Hiç beklemiyorduk sizi.
Ben içeri gidiyorum.
Bekle yavrucuğum, bekle.
Emirlerinizi bekleyeceğim. Malınız, köleniz.
Malım kölem.
Evet efendim, malınız köleniz. Öyle ufak tefek işlere koştursun diye aldık.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Çalışkan ve becerikli.
Evet efendimiz, çok çalışkan, çok da becerikli. Kafası da her şeye basıyor. Zeki mi zeki?
Fena değil, fena değil. Sağa sola koştururuz. Beni bilirsin, titizimdir. Evimde böyle bir hizmetçi kız olması beni mutlu eder. Hem her kendini bilen Roma'nın evinde böyle bir hizmetçi bulunmalı.
Evet efendimiz.
Ah, biliyorum sizin işiniz vardır. O yüzden kıza yapması gereken şeyleri ben söylerim.
Tabii efendim.
Mesela ufak tefek ev işleri. Yatak odandan başlayabilir.
Yatak. Efendimiz! Efendimiz, oğlunuz da içeride.
Ha. Demek öyle.
Evet efendimiz.
Aziz dostum ve değerli komşum Erenius, çocukları korsanlar tarafından kaçırılmadan önce evine bakmamı istemişti. Bana emanet etti. 20 yıldır ilgilenemiyorum. Gidip baksam bir iyi olacak herhalde. Ha, hazır vakit varken kıza da söyleyin de eve gelsin, emirlerimi vereyim.
Emredersiniz. Efendimiz, size mahcubiyetimden söyleyemiyorum ama çok uzun yoldan geldiniz.
Yine ne var?
Yani biraz yorgun gibi de görünüyorsunuz hani.
Ne bu kokan, ben miyim yoksa?
Maalesef efendimiz.
Ay, tanrılar beni affetsin. Katır gibi ter kokuyorum. Hemen gidip yıkanmalıyım.
Nasıl oldu da sen aklına uyup kızın bizim eve girmesine izin verdim. Gel de çık bakalım şimdi bu işin içinde.
Histeryumcuğum sen hiç merak etme. Ben her şeyi yoluna koyacağım. Sen sakin ol.
Hele sen şu kızı ortadan yok et de.
Sen hiç merak etme. Sen şimdi ne yap biliyor musun? Ne olursa olsun kızı bu evden çıkartma. Kız kesinlikle bu evde kalacak, tamam mı? Sakin ol, sinirlenme. Sakin ol, sinirlenme. Hadi bakalım, sakin ol.
Sakin ol, sinirlenme, sakin ol, sinirlenme. Zaten sinirlenecek ne var ki? Her şey yolunda. Ortalık süt liman. Of of.
İsteryum!
Geliyorum efendim.
İsteryum!
Geldim, geldim.
Döndük, dolaştık, sonunda eve geldik. Hadi gidin öbür eşyaları da getirin. Eve dönmek ne güzel şeymiş. Yıllardır çocuklarımı aramam boşuna gitti. Yok yere dünyayı dolaştım durdum. Bu eski sokağı görmek insana ne büyük bir zevk veriyor. Gözlerim her ne kadar az görüyorsa da gördüğü kadarıyla yetiniyorum. Yaşım ilerledikçe daha da az görüyorum. Affedersin kızım. Ben de şimdi yani demek istiyorum ki. Aa, ne şeker bebeğin var. Bili bili bili. Ah ah. Benim çocuklarımı da korsanlar bu yaşta çalmışlardı. Hadi gidin canım, ne duruyorsunuz? Yolculuk zevkli bir şey ama insan ne de olsa kendi evinde başka türlü rahat.
Efendimiz.
Sen kimsin?
İsterim efendim, komşunuz sen eksik kölesi.
Tabi tabi oğlum. Seni tanımaz mıyım hiç? Her halim başkadır senin.
Oh, la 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 la.
O ne?
Hangisi efendim?
O!
O mu? Eviniz efendim, sizin eviniz.
Onu biliyorum. O sesi soruyorum. İçeriden gelen sesi.
Hangi sesi dediniz efendim?
İçeriden korkunç bir ses geldi.
Korkunç bir ses mi dediniz efendim?
Korkunç. Sanki lanetlenmiş gibi.
Korkunç, sanki lanetlenmiş gibi. Efendim size söyleyeceğim şeyler daha korkunç. Eviniz lanetlendi. Her gün bu saatlerde evinizde cinler, periler aşık atıyor. Türlü türlü seslerle bütün mahalle halkını korkutuyorlar.
Eyvahlar olsun. Başıma bu da mı gelecekti?
Üzülmenizi istemezdim ama bütün bu söylediklerim gerçek efendimiz.
Peki ama benim evim neden lanetlensin? Cinlerle periler Roma'da aşık atacak başka ev bulamamışlar mı?
Efendimiz evi herhalde boş bulmuşlar. Bence sizin yapmanız gereken en münasip şey buralardan bir müddet yine uzaklaşmanızdır. Akrabalarınızın yanınızda kalmanızdır.
Doğru. Yok canım, ne münasebet. Kendi evim dururken el alemin evinde ne işim var benim? Çabuk bana bir büyücü bul.
Büyücü mü dediniz?
Roma'nın en ünlü büyücüsünü istiyorum. Hemen gelsin büyü yapsın da cinlerle perileri evimden def etsin.
Aman efendim yavaş yavaş düşmeyin.
Evimden def etsin.
O partiko paro haboramo amora mora aparataro maro.
Bu da neyin nesi?
Bir büyücü aradığınızı duydum.
Ne kadar çabuk duydun.
Bu kadar çabuk duymasam nerede kalırdı benim büyücülüğüm?
Evimde bir ruh, bir cin şarkı söylüyor.
Durun, durun. Görüyorum. Görüyorum. Siz çok uzaklardan bir yerlerden geliyorsunuz.
Sahi mi?
Sahi tabii ki. 20 hafta mı desem? 20 ay mı desem? 20 yıl, 20 yıl. 20 yıldır birilerini arıyormuşsunuz siz. Ha, bir bebek. Bir bebek arıyor. Boynuzlu. Boynuzlu bir bebek arıyorsunuz. Yok yok, iki bebek arıyorsunuz. İki tane. Bir tanesi erkek. Erkek. Evet.
Öyle.
Ama şey gibi bir erkek böyle. Ha, bir erkek bir kız. Bir erkek bir kız arıyorsunuz siz.
Tamam.
Evet.
Acaba onları bulabilir misin?
Ha! Onları bulabilir. Tabii ki bulurum. Bulamasam nerede kaldı benim büyücülüğüm?
7 gagalı kaz. İkisinin de boynunda bu madalyonun bir eşi var. Üstlerinde 7 tane kaz gagası oyulmuş.
Kaz kakası mı?
Hayır. Kaka değil, gaga. Kaz gagası işte bak.
Ha.
Bütün dünyada bundan tam 2 tane var. Biri oğlumda, biri kızımda.
Tamam. Siz 7 tane kaz gagası mı dediniz?
7 tane.
Tamam. Şimdi yapmanız gereken şu. Roma'nın 7 tepesi etrafında 7 tur atmanız gerekiyor.
7 defa mı?
7 defa. Ama öyle acelemiz yok. Öyle koşarak değil. Bu şekilde. Yavaş adımlarla.
Peki ama bu cinleri perileri unuttuk. Onlar ne olacak?
Siz merak etmeyin. Siz dönene kadar biz onları evden def ederiz.
Hiç şüphe yok ki Roma'nın en ünlü büyücüsüsünüz.
Kesinlikle. Roma'nın en ünlü büyücüsü benim.
Hadi bakalım. Siz şimdi gidin. Bu taraftan. 1, 2, 3, haydi bakalım.
Efendim şuradan başlayınız, şuradan. Böyle böyle.
Teşekkür ederim kızım.
Bir şey değil, bir şey değil.
Efendim kakanızı, hayır gaganızı onu...
Seni.
İsteriyorum.
Buyurun efendimiz.
Banyomu kokularımı hazırla.
Emredersiniz efendimiz.
Ah, Sedalus. Biliyor musun o yeni hizmetçi ne dedi?
Buyurun efendim. Ne dedi efendimiz?
Al götür beni dedi.
Alın götürün siz de.
Öyle mi dersin?
Evet götürmelisiniz efendimiz.
Histerium! Su ne sıcak ne soğuk olsun. Şöyle ılık bir suda sere serpe yatmak istiyorum.
Filya, Filya.
Oğlum!
Baba, ne zaman döndün?
Nerelerdesin?
Yoksa annem?
Annen mi? Nerede?
Hayır yani annem dönmedi mi?
Ha yok. O sayfiyedeki kendi annesine gitti. Bense dönmek durumunda kaldım malum ya. İşler güçler. Hoş. Değil mi yeni hizmetçimiz?
Yeni hizmetçimiz mi?
Evet. Pek de çıtı pıtı bir şey. Sedalus! Oğlum. Senin yaşında bir çocuğun böyle evde tek başına işsiz güçsüz oturması beni çok üzüyor. Sedalus, al şu oğlunu spor sitesine götür biraz oyalansın.
Ya babacığım.
Emredersiniz efendimiz. Yalnız izin verirseniz şu içkiyi önce hazırlayayım. Efendimiz siz de isterseniz limanda beni bekleyin. Hani o kayıkçının yanında size bir sürprizim var demiştim ya.
Sürpriz mi?
Evet efendimiz.
İyi günler babacığım.
Artık ben de banyo yapabilirim.
Suyu tam istediğiniz gibi hazırladım efendimiz.
Şey de hazırladın mı?
Neyi efendimiz?
Püskülleri altınlı elbisemi.
Emredersiniz efendimiz.
Sedalus, ne oldu kıza, öldü mü? Korkma, söyle bana, kötü haberleri cesaretle karşılamasını bilirim.
Vah zavallıcık vah. Vah zavallıcık son anlarını yaşıyor.
Ay gülüyor mu hala?
Hem de kahkahalarla kıkır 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 gülüyor. Ama sen merak etme. Ben bir iksir hazırladım. En kısa zamanda kıza içirirsek hayatını kurtarabiliriz.
Ay bari hemen içeri ver zavallı yavrucağı.
Hemen içireyim.
Hey sen! Bana bak!
Hey sen bana bak.
Hey sen bana bak.
Marcus Licus'un evini arıyoruz.
Marcus Licus'un evini arıyoruz.
Marcus Licus'un evini arıyoruz.
Marcus Licus'un evini arıyoruz.
Marcus Licus'un evini arayan kim ki acaba?
Sen bir susar mısın?
Kim? Kim?
Sen bir sus.
Kimmiş bakalım Marcus Licus'un evini arayan?
Ünlü kaptan Miles Gloriosus tarafından geliyoruz.
Ünlü kaptan Miles Gloriosus tarafından geliyoruz.
Ünlü Kaptan Miles Glorious tarafından geliyoruz.
Ünlü Kaptan Miles Gloriosus tarafından geliyoruz.
Evi de onun namına arıyoruz.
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 Kaptan emrettiler. Yarım kilometre ötedeyim. Beni selamlamaya hazırlansınlar dediler.
Kaptan emrettiler.
Kes! Nişanlısını alacakmış. Tamam değil mi?
Anladınız değil mi?
Gidelim değil mi?
Gidelim mi?
Anladık, anladık. Gidebilirsiniz.
Geriye dön!
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kaptan neredeymiş dedi bunlar?
Yarım kilometre ötedeymiş dedi.
Ha tamam o zaman daha çok.
Yarım kilometre kaç saatte gelinir?
Ne? Yarım kilometre mi?
Korkutma beni, çok mu yakın?
Ne çok yakın. Adam burnumuzun dibinde ya.
Eyvah, ben şimdi ne yapacağım?
Hiç merak etme. Derhal kıza iksiri içireceğiz.
Derhal.
Derhal.
Aa, bir dakika.
Ne oldu?
Beni yalnız bırakma ne olur.
Neden?
Herif burada burnumuzun dibindeymiş.
Tamam, hemen gidip kıza iksiri içirelim.
Kıza iksiri ben içireyim, kaptanla sen konuş.
Olmaz.
Neden?
Hastalık sana da bulaşır.
Ya ben onu hiç düşünmedim. Peki ben şimdi ne yapacağım?
Sen merak etme. Kıza derhal iksiri içireceğiz.
Derhal.
Derhal.
Aa, bir dakika.
Ha, gene ne oldu?
Kız Selex'in evinde.
Of. Peki kaptan biliyor mu Selex'in evinin burası olduğunu?
Hayır, daha önce buraya hiç gelmedi.
Tamam, o zaman git kızları getir.
Hangi kızları?
Senin evindeki kızları getir, buraya koyalım ki kaptan burasını Selex'in evi, senin evin zannetsin.
İnanır mı dersin?
İnanır, inanır. Kesin inanır. Hadi sen şimdi git kızları getir.
Hemen.
Hemen.
Aa, bir dakika.
Ne oldu gene?
Unuttum.
Ah Lukus, ah Lukus. İşleri Arap saçına döndüreceksin. Bak şimdi beni iyi dinle. Sen gidip kızları getireceksin. Buraya koyacaksın. Ben de gelip kıza iksir içireceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ben kızları getireyim, sen iksir iç.
Evet, hadi cesur olmamız lazım.
Sedalus, gözünü seveyim kaptanla sen konuş. Benim cesur olmaya ne halim ne de kabiliyetim yok.
Yani kaptanla istediğim her şeyi konuşabilir miyim?
İstediğin her şeyi konuşabilirsin.
Ne desem, ne istesem söyleyebilir miyim?
Ne istersen söyleyebilirsin.
Tamam o zaman. Sen git kızları getir, sonra git evde beni bekle.
Hemen.
Hemen.
Ha, bir dakika.
Ya gene ne var?
Bana bak!
Marcus Licus'un evini arıyoruz.
Biraz önce gelip söylediniz ya, biliyoruz.
Biz dünyaya ün salmış Miles Glorious adına geliyoruz.
Onun askerleriyiz biz.
Kaptan neredeyse burada olur.
Bu kağıdı Marcus Licus'a gönderdim.
Orada ne yazdığını iyice anladınız mı?
Görüyoruz. Yazı yazıyor işte. Yazı yazıyor canım.
Kaptanın nişanlısını aldığına dair mukavele bu.
Çok da cicili bicili bir mukaveleymiş bu. Ha, ne yazıyor bakayım şurada? Oku bakayım ne yazıyor şurada.
Marcus Licus.
Ha, biz bilmiyoruz sanki. Şimdi gördün mü kimle konuştuğunuzu?
Evet efendim.
Evet efendim.
Şu cümleyi iyice okudunuz mu?
Tabii ki iyice okudum. Bu mukaleyi biz hazırladık. Bu mukaleyi biz hazırladıysak burada ne yazıyorsa harfiyen yerine getirmezsem bana da Marcus Licus demesinler.
Sedalus, Sedalus, ben de seni arıyordum.
Bu mukalede yazanları birebir yerine getirmezsem bana da Sedalus Marcus Licus demesinler. Bir saniye. Bir saniye. Kölemle konuşacağım. Köle gel buraya.
Bana böyle hitap etmeye utanmıyor musun? Terbiyesiz herif.
Ne vuruyorsun canım? Senin köle olmadığını sen de biliyorsun. Ben de biliyorum. Onlar bilse ne olur, bilmese ne olur.
Ha, bunlar askerler. Kızı almaya gelmişler değil mi? Dur kızı getireyim.
Hayır hayır hayır. Onlar kızı değil. Beni almaya geldiler.
Seni mi? Ne yapacaklarmış seni?
Ben yıllar önce askerden kaçtım. Ben asker kaçağıyım.
Sahi mi?
Ya tabii sahi. Bak sana anlatayım. Gençlik yıllarımdı. Beni askere aldılar. Ben topçu olmak istiyordum. Beni gittiler okçu yaptılar. Ben de savaşta ok atacağıma top attım. Olanlar oldu.
Ve bunca yıl sonra seni buldular ha? Vah Sedalus vah!
Aa, sakin sakin. Ben onlara Sedalus olduğumu söylemedim. Onlar beni Likus biliyorlar.
Ha, ben de senin şahidinim. Lüküs'sün tabii. Bana güvenebilirsin dostum.
Ama şimdi beni dinle. Felaket bir haberim var sana. Kız kaptanla gitmem diye tutturdu. Ben de senin iksir defterinden çok iyi bir iksir hazırladım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu iksirden kıza içireceğim. Ölmüş gibi olacak. Sonra ben kaptanın nişanlısını getirin dediğim zaman hemen kızı alıp getireceksin. Tamam mı?
Anlaşıldı Lüküs. Tamam Lüküs. Görüşürüz Lüküs. Bay bay Lüküs.
Evet. Gidip kaptanınıza haber verebilirsiniz. Nişanlısı hazır.
Geriye.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Dön. İleri. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Likus!
Her şey yolunda mı?
Likus! Her şey yolunda. Hadi kızları getir.
Hadi kızlar.
Çabuk.
Çabuk çabuk çabuk. Kaybedecek bir saniyemiz yok.
Çabuk kızları getir. Ha? Evet. Hadi kızım. Sen şöyle dur bakayım. Heh, aç bacaklarını biraz. Evet. Sen de şöyle dur bakayım. Kollarını kaldır. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Evet, süper oldu. Sen de şöyle. Ha. Ayaklarını şöyle yap bakayım. Böyle. Böyle. Harika, harika oldu. Topyekün böyle durun bakalım. Topyekün böyle durun.
Neyse, birinci turu tamamladık.
Evet kızlar, şimdi beni iyi dinleyin. Biraz sonra sizi denizlerin meşhur kaptanıyla tanıştıracağım. En sempatik halinizde görünmeniz gerekiyor. Mesleğinize de saygınız olsun. Şimdi en güzel pozunuzu takının bakayım. Of, çok güzel, çok güzel. En kısa zamanda bunların bir kabartmasını yapmam lazım. Düşünsenize bir kere bir merdiven dolusu
Kaptan geldi! Kaptan geldi!
Aa, Allah! Nerede kaptan?
Kalbim kükürdetiyor, tansiyonum düştü galiba.
Ben tansiyonu bulun gönderirim seni.
Gittik, yendik, döndük. Dur! Rahat!
Bravo! Yaşa! Var ol.